ANADOLU'DAN lezzetlerimden merhabalar. Evime mutfağıma hoş geldiniz değerli dostlarım, ben Rojda. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz mis gibi fırında karnabahar grateni yapacağız. Acayip lezzetli oluyor. Gerçekten biz çok severek tüketiyoruz. Gördüğünüz gibi uygun bir tencereye bir buçuk litreye yakın suyumuzu koyuyoruz. Ben orta boy bir karnabahar kullandım. Büyüklüğünü kendiniz kişi sayısına göre seçebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Bu suyumuzu lezzetlendirmek için kapa- kapatıyoruz ve suyun çabucak kaynamasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynayan suyuma tertemiz yıkadığım ve minik minik doğrayıp tekrar yıkadığım karnabaharımı ilave ediyorum. Gördüğünüz büyüklükte yapabilirsiniz. Çok büyük de yapabilirsiniz, çok küçük de yapabilirsiniz ama benim bu yaptığım şekilde yaparsanız çok memnun kalırsınız. Suyuma ilave ediyorum karnabaharlarımı. Kapağını kapatıp altı yedi dakika haşlanmasını bekliyorum. O sırada uygun bir kaba bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt, iki tane küçük yumurta, orta boy yumurta, büyük yumurta hiç fark etmez. iki tane kullanıyoruz. bir paket kabartma tozu, bir fincan un, iki fincan sıvı yağ. Bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz. Baharatları ilave edeceğiz ama öncelikle bu bütün karışımımızı bir güzel, e, krema kıvamına diyelim getirelim. Gördüğünüz gibi güzelce hepsini karıştırdım. Dolu dolu bir çay kaşığı pul biber, silme bir çay kaşığı kimyon, silme bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz. Değerli dostlarım, e, tuzu size fazla gelmiş olabilir. Kesinlikle biz sonradan bile ilavesini yaptık. E, siz tabii ki yine de damak zevkinize göre, her zaman kullandığınız tuz miktarına göre hareket edebilirsiniz. Bunların hepsini güzelce çırptıktan sonra şöyle bir tutam maydanozumu güzelce yıkayıp minik minik doğrayıp onu da ilave ediyorum. Onu da tekrar karıştırıyoruz. Bu sırada karnabaharlara bakmayı ihmal etmeyin. Fazla haşlamayacağız değerli dostlarım. Biliyorsunuz bir fırın sırası da olacak. Kontrol ediyorum.
Tam istediğim gibi çok fazla haşlanmamış, hemen suyunu süzüyorum. Uygun bir fırın kabıma, ben yuvarlak kullandım, siz dikdörtgen de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi haşlanan karnabaharlarımı ilave ettim ve güzelce yaydım. Hazırlamış olduğum sosumu üzerine döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde dökün ama zaten karıştıracağız. Aynen bu şekilde. elli grama yakın da kaşar peyniri kullandım. Hepsini rendeledim ve ikiye böldüm. Yarısını şöyle döküp karıştıracağım. Diğer yarısını da fırından, e, böyle pişmeye başladıktan sonra çıkarıp üzerine dökeceğim ki böyle nar gibi olsun. Değerli dostlarım, gerçekten mükemmel bir lezzet. Börek alternatifi arıyorsanız mutlaka karnabaharı çocuklarınıza da yedirmek istiyorsanız bu tarifimi deneyin. Fırına gidiyoruz. Alt üst ayarda ya da fanlı ayarda iki yüz derecelik fırında ben yirmi beş dakika pişirdim. Siz kontrollü pişirin. Herkesin fırın ayarı bir olmayabilir. Değerli dostlarım, hafif kızarmaya başladıktan sonra gördüğünüz kıvama gelince diğer kalan kaşar peynirlerini de üzerine ilave ediyorum. İddia ediyorum gerçekten, e, benim bu yaptığım şekilde başka yerde bulabileceğinize inanmıyorum. Çünkü gerçekten kendimden çok şey kattım. Deneye deneye artık, e, lezzet püf noktalarını öğreniyorsunuz bir şekilde. Tekrar fırına gönderiyorum. Ve üzeri kızarana kadar biraz daha pişiriyorum değerli dostlarım. Artık gratenim pişti ve gördüğünüz gibi fırından çıkarttım. Yaklaşık altı dakika pişmeye hala devam etti. Menümü gösteriyorum bu sırada. Yanına çorba ve sütlaç yaptım. Sizlere de fikir olsun. Yani şunun yanına bir ayran ya da bir çay koysanız kesinlikle akşam menünüzü karşılar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sıcağıyla dilimliyoruz ki, e, soğuduktan sonra kaşarlar kalıplaşıp kesmesini engellemesin değerli dostlar. Şu ta-, e, tarifimizi yaptığımız zaman hem Mustafa'yı dinleyip hem de size tarif anlatıyorum şu anda. Biraz zorlanıyorum açıkçası. Dinlendirip servis yaptıktan sonra gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Artık sunum zamanı.
Ve bak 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 oy.
Tam bir börek kıvamında oluyor. Tabağıma koydum. Meşhur tabaklarım biliyorsunuz. Evet, bakıyorum bir tanem. Üzerine de maydanozla süslediğimiz zaman mükemmel bir yeşil süsleme olmuş oluyor.
Maydanozu dökün. Kesinlikle hiçbir e, lezzetinde kayıp olmuyor. Tam tersi o kadar güzel bir renk veriyor ki iştah açıcı. Değerli dostlarım, tarifimizin sonuna geldik. İç dokusunu da göstereceğim şimdi sizlere. Kanalıma abone değilseniz YouTube Anadolu'dan Lezzetlerim Rojda Sak kanalıma gelip abone olursanız koskocaman bir aile oluruz ve yapacağım diğer tariflerimden de anında haberdar olursunuz.
Bak, koy, bak, this, bak, koy,
Değerli yorumlarınızı kanalımdan eksik etmeyiniz. İstediğiniz başka tarif olursa da yorum olarak yazarsanız hemen yapar sizlerle paylaşırım.
bak, nada.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.